Malzememiz keçi kılından üretilmiş, dokunmuş.
Sandalye ben çayda. Sandalye mi koymuş? Yine yeni bak böyle var.
Ben mi yabancı düştüm? Bu hayata desenli sayamızı kalıba çekeceğiz. İstifade etmişler yani. Keçinin de kılından e, ihtiyaçları olan ayakkabıyı buna benzer işte montalama yapıldıktan sonra bu ayakkabı hazırlanıyor işte. Biz bu sanatı tutalım, geliştirelim, daha iyi bir noktaya getirelim diyen maalesef insan grubu yok yani. İnsanlar elle keçi kılından ürettikleri malzemeyi bana getirirlerdi. Ben de onlara taban yapardım. Böylelikle tanıştım. Folklor ekiplerine yapmaya başladık. Derken e, ilimizde, il dışında, farklı e, Türkiye'nin farklı bölgelerinde siparişler aldık. Biz de e, talepte bulundular. Almanya'ya, Avustralya'ya, Kanada, Amerika'ya. Yani bilmiyorum, birçok ülkeye gönderdim ben. Keçi kılı e, su çekmiyordu. E, çekmez e, bir özelliği var. Yani kendi doğasında güve tutmuyor. E, koku, ter, mantar, kaşıntı o tür şeylere sebep olmuyor. E, ve malzemenin tokluğundan dolayı da ayakkabı yapımına uygun. Biz güncelleştirdik. Güncel bir taban uydurduk bunu. E, günümüz insanın giyebileceği bir hale getirdik. Doğu Anadolu bölgesinde, bizim bölgemizde yapan yok benim dışımda. Bu kültürel mirası da devam ettirmek konusunda iyi bir ivme kazandık. Memnunuz. Şimdi bölgemizde yöresel kıyafetler beraber çok iyi tutuldu. E, yöresel e, giysilerle beraber kullanılan bir e, model haline geldi. Yani elbiseyi tamamlayan bir unsur halinde olduğu için birbirinden <laughs> kopmaz bir şey e, durumunda. E, tabii e, müşteri talep ediyor, biz de yapıyoruz. İşletmemize aldığımız bayan elemanlarla beraber nakış biraz daha e, zordu bizim için. Bunu bayan elinin de e, işin içine girmesiyle beraber e, daha da e, hızlı bir üretime geçtik.